Bunları dinleri böyle yaptı. Yani e, namaz kılan yalan söylüyor, kılmayan doğru söylüyor. Efendim, ibadet yapan haram yiyor, haram yapmayan ibadet.
Yapmayan helal yiyor.
Şimdi bu ilginç bir e, saptama değil, aslında rutin bir şey görüyoruz.
Niye?
Niye? İşte soru bu. Harika. Niye biliyor musunuz? İnandığı din onu bu hale getirdi.
Nasıl yani?
Şöyle, inandığı din,
Din mi insanı baştan çıkarıyor, yoldan çıkarıyor? Yani bu, bu anlama mı geliyor?
anlatayım. Evet. Onun dininde ahlaklı olamaz. Ona inandığı sürece.
Onun dini derken?
Onun dininde. Evet. Onun dini, onun dini derken uydurulmuş dini kastediyorum. Niye biliyor musunuz? İnandığı kitapta, yani hadis kitaplarında hem de Kur'an'a paralel olarak uydurulmuş hadislerin içine boca edildiği paralel Kur'anlarında şöyle hadisler bulursunuz. Aynen öyledir. Bir, günde beş vakit namazı kılana o günkü her günahına kefarettir.
Bu var mı?
Soran, aynen, hem de en sahihinin içinde bu.
Sahih hadis mi mesela bu?
En sahihinin içinde.
E güzelmiş o zaman. Ne güzel din.
Bu adam ahlaklı olamaz.
Evet.
Bu adam ahlaklı olursa enayidir. Niye yapmasın? Biraz sonra namaz kılacak. Yani niye iftira etmesin? Niye yalan söylemesin?
Yani cami e, avlusunda rüşvet pazarlığı yapıyor dedikleri Abdurrahman Dilipak'ın.
Hey, eyvallah.
Bu, bu kafama.
Bu kafa, bu zihniyet, buna inanıyor o.
Evet.
Yani o yıllardır, on yıllardır, yüzyıllardır buna inandırıldı. Onun babası da dedesi de buna inandırıldı. Dolayısıyla orada kalmıyor ama. Diyeceksiniz ki beş vakit namaz kılmıyor. Ee, şimdi bir de cuma hadisi var.
Evet. Nedir o?
O, o nedir? Cuma haftadan haftaya öyle bir an var ki işte o anda bir kişinin yaptığı tüm günahlar affolur. Efendim, dolayısıyla yani kıl namazı ye her haltı hadisidir birincisi. İkincisi de kıl cumayı ye her haltı. Yani yok bizim dükkanda beş vakit namaz, ne yapalım? Olur mu abi, dükkan senin, ne yapalım? Cuma veririz. O da olmadı diyelim. Yine bir başka hadis var. En sahihinden veriyorum örnekleri.
Evet.
Yani ben aynen Sünnilerin paralel Kur'an'ı.
Yani Sünnilerin kabul ettiği. Evet.
Yani Kütüb-ü Sitte dedikleri altı kitaptan veriyorum.
Evet.
Altı kitabın en meşhuru Buhari'den veriyorum.
Evet.
Men sâme Ramazanen ve ihtisaben diye meşhur bir hadis vardır. Her Ramazan'da her vaiz mebzul miktarda bunu okur.
Nedir Türkçesi?
Nedir biliyor musunuz? Türkçesi şudur, Türk açığı şudur. Kıl, tut orucu, ye her haltı bir yıl.
Anlatabiliyor muyum?
Bir yıl.
Tabii. Bir yıl ye her haltı. Yani daha Arafat'ı söylemedim bakın. Kadir Gecesi beklemeyi de söylemedim.
Evet.
Şefaat de cepte duruyor yedekte.
Evet.
Yedeği de var yani. Mesela sülaleden yetmiş kişi efendim bir tane hafız çıkarırsa efendim tüm aileden yetmiş kişiye cennete gidiş bileti verecek, dağıtacak. Cebine yetmiş kişilik cennet bileti koyacak. Böyle inanan, böyle inanılan bir dinden ahlak çıkmaz. Bu inançla mücadele etmeyenin bu sözlerine de ben inanmam.
Evet.
Eğer ben buradan başta Mehmet Görmez Hoca olmak üzere hakikati söyleme taraflısı olan, gören tüm hocaları asıl kaynağıyla mücadeleye davet ediyorum. Bu dinden ahlaklı çıkmaz. Bu insanları ahlaksız eden bu, bu, bu din, bu uydurulmuş din. Allah'ın dinine davet etsinler.
Evet.
İn, yani Kur'an'la indirilen, Kur'an'da ne, ne, neydi o? Rüşvetle elde edilen memurlukla alınan maaş helal olur mu? Diyanet buna fetva versin eğer fetva arayacaksa.
Evet.
Ve ve şunu söyleyeyim, ondan öte, ondan öte kamu kaynaklarından alınan herhangi bir şeyle kılınan namaz namaz olur mu?
Evet.
Yani kamu kaynaklarından yiyen, yağmalayan, haram yiyen, ki haramdır bu, bir insanın hakkı olmadığı halde kamu kaynaklarına çöküyorsa, hakkı olmadığı halde adil ve eşit bir biçimde ihaleye girmemişse, o ihaleyle haramdır, haramdır.
O haramdır diyorsunuz. Evet.
Çünkü hakkı değildir. Bununla kılınan namaz namaz olur mu? Onu cevap versinler önce.
Evet.